Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. Cenk görüldü. Mahassine ile boşandıktan sonra ilk kez, daha fazla beklemeyeceğim. Tüm detaylar bu videoda yer almaktadır. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haberimize geçmeden önce videomuzu izleyin. En yakışıklı isimlerden biri Cenk Torun ve en karizmatik Türk televizyon sunucusu, son aylarda bir haberle manşetlere çıktı. Ani boşanma. Uzun yıllardır spot ışıklarından uzak kalan ve bunu başaran oyuncu. Özel hayatıyla ilgili çok fazla detay vermeyen ünlü oyuncu, evliliğinin bitmesinden sonra ilk kez başka biriyle görüntülendi. Üstelik bu kişi sektörün tanınmış ismi, oyuncu Mahassine Merabet. İkilinin birlikte görüntülenmesi magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Cenk Torun'un "daha fazla beklemeyeceğim" dediği yer sözleri herkesi şaşırttı. Evet. Yeni bir aşk mı doğuyor yoksa bu sadece dostça bir tanışma mı? İşte tüm detaylar. Cenk Torun son dönemde özel hayatıyla ilgili çok konuşuluyor ancak kendisi sessizliğini koruyor. Yıllardır oyuncunun eşinden ayrılması büyük sürpriz oldu. Ama şimdi daha da büyük bir iddia ortaya atıldı. Lüks bir restorandan çıkarken görülen Torun, önceki gece İstanbul'un seçkin semtlerinden birinde ünlü oyuncu Mahassine Merabet ile birlikteydi. Çift, olay yerinden mutlu bir şekilde ayrılıp hızlı araçlarına doğru yöneldi. Kameraları fark ettiler. Cenk Torun'un yüzündeki hafif tebessüm dikkatlerden kaçmadı. Mahassine Merabet'in utanç verici davranışı akıllarda soru işaretleri bıraktı. Muhabirler, birlikteler mi diye sordu. İkili sorulara yanıt vermezken, Cenk Torun'un iddiaya göre soruları cevapsız bıraktığı bir cümle. Sahneden ayrılmadan önce yakın çevresine söylemiş ve bomba etkisi yaratmıştı. Oyuncu şunları söyledi. "Daha fazla beklemeyeceğim, hayatımı yaşayacağım." Demiş olmalı. Bu sözler, oyuncunun bir oyun başlattığı şeklinde yorumlandı. Yeni aşk hikayesi. Yalnız kalmayı tercih eden Torun'un iddiaları. Boşanma davası açtı, Mahassine Merabet ile yeni bir ilişkiye başladı, şimdi dergi dünyasının en çok konuşulan konularından biri oldu. Peki Cenk Torun ile Mahassine Merabet arasındaki dostluk nereden geliyor? İkisi de çarmıha gerildi. Yıllar önce bir televizyon dizisi projesi sırasında İkisi de kendilerine bir isim yapmışken, Başarılı oyunculuklarıyla setteki arkadaşlıklarının ilerleyen zamanlarda dostluğa dönüştüğü biliniyor. Onun yanında duran isimlerden biri de Mahassine Merabet'tir. Cenk Torun zor günlerinde. Yakın çevresinden edinilen bilgiye göre, Torun'u uzun süredir destekleyen isimlerden biri de Merabet. Boşanma süreci. Belki de bu yakınlık duygusal bir boyuta evrildi. Dergi dünyasında büyük yankı uyandıran bu haber. İkisinde Cenk Torun ve Mahassine Merabet'in taraftarları var. Bazı taraftarlar, Cenk artık mutlu olmayı hak ediyor, dedi. Kimileri oyuncuyu destekleyerek, kimileri ise boşanma sürecini hatırladıklarını söyledi. Hala tazeydi ve bu kadar hızlı mı, diye sordular. Sorusun.